Herkese merhaba. Onlar bazen bizi güldüren, bazen düşündüren hareketler yapan ama hepimizin bir süre sonra alıştığımız, belli bir dönemde yanlarında bulunduğumuz, hatta bazıları da samimi dostlarımız olabiliyor. İşte onlar kim biliyor musun? Evet arkadaşlar, bugün öğrenci tiplemelerini inceleyeceğiz. Intro. Uykucu.
Ahmet, uyuyor musun sen yavrum?
Yok hocam, gözümü dinlendireyim.
2. Arada sırada okula uğrayan.
Mahmut.
Burada. Ve tabii ki sürekli tuvalete gidenler. Hocam ben tuvalete...
Git oğlum, git git. Bizim Burhan yine tuvalete gelmiş. Sormana gerek yok ya.
Ve hava atanlar. Ya bunların hepsi sende oğlum işte. Bak mesela bak. Bak. Çorap. Bunu kullanılabilirliğine bak. Dedikoducular var. Böyle arka tarafındaki çocuk olur onun bir tane. O böyle dersi dinleyemez. Ama arkada bir tane olur ya. Rahatsız olan çocuk olur arkada.
Abo. Mahmut'un babasına ne paralar ne paralar. Evet ya, çocuğun babası çok zengin. Ben olsam okumam.
Bir videonun daha sonuna geldik. BYP yapmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.